Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ee, sen ne demiştin oğlum? He. Evet hoş. Şimdi... Bu sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrak, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin... Muammer'in oğlu falan. Ee, şimdi şu anda köylerinde araba öğretmeni şey yapmışlar. Ama bir daha sözler Diyorum ki bu ha. Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu ve evet. yanında Ali Ağoğlu, Reza Zerrat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evlerinde arma yaptılar falan falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi görüntü e, senin elinde ne var ne yok e, sen bunları diyorum, çıkarsın. Ben de, tamam mı? Yok. No, Bende ne olabilir o senin para var kadar. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin şeyi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam. Biz tamam. de abimle konuş. Evet. Onda var bir şey yok. Orada onu şey yapalım. Düz bir yerde amca olmadan. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten yapmam. O da. <laughs> ne yapalım Onu... bunları baba? Nereye koyalım? Ya belirleyin geldi buralara şey yapmıştı ben yani. de. Berat'ta tamam. da var. Onu şöyle vermişti. Evet. Ya şimdi yarı ettin. <laughs> tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bırak abi ne hemen bırak abi de şey yap. Tamam mı? Tamam. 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 Sümeye yani çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi söyledik? Ya ay tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir, düşün aranızda. Ben işte ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, hmm. bir şey yap. Bir tuvat kuralım şey kadar saat ona kadar. Ben yani çünkü konuya gideceğim. Tamam. Tamam. Bir kuralım. Tamam. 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 Tamam şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik abim Berat amcam beraber. Ondan sonra e, bir şeyler e, bir düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe falan başladığımız için bir kısmını al sen, sen de dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz. Ya yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam babacığım. Sümeyye geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yalnız. Tamam olacak. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani iş şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam yine sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam yine sıfırlayacağız inşallah. Hmm. Tamam. Sana yer verdiğim görürsün tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi hmm. ee... Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. Şey, altı. Sümeyye altı. Şuna Sümeyye işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk peki falan. Taraf, her, her iki tarafı da halletti mi? Efendim? Her iki tarafı mi? Verdi herhalde hocam. İk, i̇kisini de başlattım dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki iki kisimle boşaltın dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. sizin Şimdi babacım şey için aradım. E, büyük ölçüde bir şey yaptık. E, siz mi aradınız o ölçü filmini? Yok ben aramadım. Sen Gizli Gizli'ni yani, aradım arandım. Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız. <laughs> Sıfırlamadık henüz. Bugün şöyle diyor. Ee, bir 30, 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. E, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. Abi, ha, nasıl oluyorsunuz? Hayır. Ha babacığım. Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Ha, yok. Bir ses karıştı da olmuş. Aha. Yani 25 milyon dolar çala aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire olabilir. Neyse nasıl şey yapıyorsanız öyle Öyle mi yapalım? tamam yapın yapın. Ya yani, tamamen sıfır mı kalsın mı olur ya senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten bu şey, şey öbür tarafı Mehmet'le şey yapsaydın onu da oraya. Tamam yapalım. onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardım. Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra... E, Tunç abi tamam mı? bakar mısın? Nereye baba? Tunç a. Ha? Diyorum, tamam. Ya sormuşlar 10 milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse de bu kadar şeyleri konuşma şeyleri. Öyle de olsa konuşur. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz hallediyoruz ben şimdi boğazım gelemiyorum. Tamam Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz Tamam. merak Evden bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok diye. Yani herhangi bir şey yok. Ee, şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken. Nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu e, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir, bir borcumuz vardı bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya şey konuşma açık konuşma diyorum sen. Konuşmayayım mı? Konuşma. Tamam. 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 Ben yani şeyin salandığı vesaire neden olursa olsun hiçbir şey yani yerine göndersin. Bir göndersin. Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba ne? koruma ekibinden mi? Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyorum yani. Telefonlar. İşte ben Koruma ekibi mi yapıyor? Kim daha ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz Ama görüntülü de bunu... takip ediyorlarmış. Evet. Doğrudur diyor olur günler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda Yaptık.